AYT Fizik Soru Bankamızdan bağıl hareketle ilgili efsane güzel bir soru. Diyor ki hareketli kamera ile çekilen koşu yarışını televizyondan izleyen durgun insanlar A yarışçısının iki yönünde V büyüklüğündeki hızla B yarışçısının bir yönünde V büyüklüğünde hızla hareket ettiğini gözlemliyor. Buna göre B yarışçısının A yarışçısına göre hızı hangi yönde ve kaç V büyüklüğündedir? Bağıl harekette kimin baktığını tespit etmek çok önemli. Çünkü biz bakan gözü çıkarıyoruz. Şimdi televizyondaki insanlar durgun. Evet, ama bunlar hareketli kameranın görüntüsünü izliyorlar. Dolayısıyla bakan kişi kamera oluyor. Sonuçta televizyondan izleyen insanlar kameranın görüntüsünü izliyor. Yani olaya bakan kameradır. Şimdi A yarışçısı sağa doğru VA hızıyla hareket ediyor. Bu da sağa doğru VB hızıyla hareket ediyor. Kamera da bunları takip edebilmek için sağa doğru VK hızıyla hareket etsin. Kamera baktığına göre kamerayı çıkartacağız. Hani bakan gözü çıkart diyorum. Kamerayı çıkartmak demek kamerayı ters çevirmek demek. Yani sağa doğru VK'yı sola doğru VK olarak böyle yazacağım. B yarışçısına baktığında da yine sola doğru VK olarak yazacağım. Ve burada birinci koşucu yani A koşucusunu iki yönünde V ile görüyor. Demek ki sağa doğru olanlar daha büyük ama B koşucusunu ise bir yönünde yani sola doğru V görüyor. Şimdi ben kameranın hızına eğer sağa doğru ve 2V kadar dersem ters çevirdiğimde sola doğru 2V olur. O zaman bunun da sağa doğru V olması gerekiyor ki sonuç sola doğru V şeklinde neticelensin. Yani bir yönünde V. Şimdi kameranın sola doğru ve 2V olduğunu söyledim. Ama A koşucusunu sağa doğru ve V görmesi için. O zaman A'nın hızının sağa doğru ve ne kadar olması gerekir? 3V olması gerekir. Hani 3V'den 2V'yi çıkartırsam sağa doğru yani iki yönünde V olur. Artık soru bitti. B yarışçısının A yarışçısına göre hızı yani A bakıyor. O zaman ben bu sefer de B'den A'yı çıkartacağım. Yani bakanı çıkartıyorum. Şimdi B'nin hızı neydi? Sağa doğru V idi. Hemen geliyorum buraya sağa doğru V'yi yazıyorum. A'nın hızını ters çevirmem gerekiyor. A sağa doğru 3V idi. Ters çevirdiğimde sola doğru 3V olur. O zaman bu işlemin sonucu sola doğru ve 2V olur. Yani bir yönünde 2V. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkı. Bu ve benzeri sorular için takipte kalmalısın.